Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuzey Boru'nun talep toplama tarihleri belli oldu. Kaç tavan gider, kaç lot düşer? Aramıza yeni katılan dostların da anlayacağı dilde basit, sade, yalın, anlaşılır bir şekilde videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. E, halka arz gündemi bugün çok yoğundu. E, Batı EYGYO, Çates Elektriğin e, talep toplama tarihleri sona ermişti bildiğiniz üzere. E, B K O'da arkadaşlar altmış beş lot dağıtım yapıldı. Çates'te sekiz lot dağıtım yapıldı. Bunlar hep bizim nokta atışı verdiğimiz dağıtımlar oldu arkadaşlar. Nokta atışı dağıtımlarla beraber e, tahminlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Zaten eski arkadaşlarımız da bizi bilir. E, ben en minimum lot ile, e, en minimum para yatırımı ile en fazla lot almaya çalışan e, ve bu şekilde bilgiler vermeye çalışan bir e, arkadaşınız, kardeşiniz olarak videoları çekmeye devam ediyoruz. Bunu da belirtmiş olayım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir soru olduğunda da yorumlar kısmında belirtin. Dilim döndüğünce sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. S P K'nın yayınlanmasını isteyen uyarıyı buraya koyalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Son kararı her zaman sizler verin. Bunlar benim kendi şahsi fikirlerimdir arkadaşlar. Kuzey Boru halka arz bilgileriyle başlayalım. Halka açıklık oranı yüzde yirmi dört olacak. Faaliyet alanı plastik alanında faaliyet gösteriyor. Plastik boru alanında faaliyet gösteriyor arkadaşlar. E, iskonto oranı yüzde yirmi, yüzde yirmili iskontolu satış e, fiyatından halka arz olacak. Dağıtılacak lot miktarı yirmi dört milyon lot dağıtım yapılacak. Halka arz büyüklüğümüz sekiz yüz altmış sekiz milyon sekiz yüz bin T L olacak. E, halka arz arkadaşlar yirmi dört milyon halka arz, e, dağıtılacak lot miktarı yirmi dört milyon. Tamamen eşit bir dağıtım olacağı için bireysel yatırımcılara da kurumsal firmalara da aynı oranda lot dağıtımı yapılacak. Fiyatımız otuz altı lira yirmi kuruş. Başvurumuz tamamı bireysel eşit bir dağıtım olacak bu halka arzda. Kuzey Boru halka arz gelirleri ne yapacak? yüzde elli ve yüzde altmışı ile Malatya'da yatırım finansmanı için kullanacak. <clears throat> yüzde kırk ve yüzde ellisi ile işletme sermayesinde ve kısa vadeli borçları ödemede kullanacak arkadaşlar. Yani bunun bir tanesi yatırım finansmanında kullanacak. Diğeri de işletme sermayesinde kullanacak. Yani şöyle bir yorum yapayım burada arkadaşlar. Çok iç açıcı olarak görmedim ben bu verileri. Kuzey Boru'nun taahhütlerine hep beraber bakalım. Fiyat istikrarı planlamaktadır arkadaşlar. Bir yıl boyunca bedelli sermaye artma, artırımı yapmayacağını taahhüt ediyor. Bir yıl boyunca ortak satışı yapmayacağını taahhüt ediyor. Halka arz fiyatının altına satış yapmayacağını taahhüt ediyor. Taahhütleri bu şekilde. Gelelim gelenekselleşen e, tablomuza.
Kuzey Boru kodu K Boru olacak arkadaşlar. Normal hisse alır gibi alıyoruz bu halka arzımızı. Tarihi yedi ve sekiz Aralık Perşembe ve Cuma günleri iki güne yayılan bir halka arz. Fiyatı otuz altı lira yirmi kuruş. Dağıtım şekli tamamen eşit bir dağıtım. E, dağıtılacak lot miktarı yirmi dört milyon lot dağıtım yapılacak. Halka arz büyüklüğü sekiz yüz altmış sekiz milyon sekiz yüz bin T L olacak. Katılım endeksi uygunluk kriterini karşılıyor arkadaşlar. Katılım endeksine uygun bir halka arzımız. Ödeme şekli T bir ve T iki kullanılır. Yani, e, hisse satarak da bu halka arza katılım sağlayabiliyorsunuz. Hisse satışı yaptıktan hemen sonra bu halka arzdan alım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. E, dikkat edeceğimiz burada yer normal hisse alır gibi, e, alım yapacağız. E, çok sıkça sorulan olduğu için, e, söylüyorum. Midas'tan bu halka arza, e, katılım sağlayabiliyorsunuz. Onu özellikle belirtmek istedim. Çünkü sıkça sorular geliyor arkadaşlar. E, katılım endeksi uygunluk kriterinde bu halka arzımız karşılıyor. Bunu da belirtmiş olalım. E, Kuzey Boru halka arzına tüm aracı kurumlar, bankalar ve yatırım, e, işleri sağlayan kurumlardan katılabiliyorsunuz. Bunu da, e, bu şekilde belirtmiş olayım arkadaşlar. Kuzey Boru katılım sayısına düşecek lot miktarını sizlere yaklaşık olarak ben sıraladım arkadaşlar. E, burada, e, iki buçuk milyon kişi katılırsa bu halka arza yaklaşık olarak on lot düşer, üç yüz altmış iki T L yapar. iki milyon yedi yüz elli bin kişi bu halka arza katılırsa, e, dokuz lot düşer, üç yüz yirmi altı T L yapar. üç milyon kişi katılırsa bu halka arza sekiz lot düşer, iki yüz doksan T L yapar. E, üç nokta iki milyon kişi bu halka arza katılırsa arkadaşlar üç yüz elli beş T L yapar, yedi lot düşer. Bu halka arzımıza, e, dört milyon kişi katılırsa iki yüz on sekiz T L yapar, altı lot düşer. dört buçuk milyon kişi bu halka arza katılırsa beş lot düşer ve yüz seksen bir T L'lik bir katılım bu halka arza yeterli olmuş olur arkadaşlar. E, S P K, e, bu bültende arkadaşlar iki adet daha halka arza, e, yer verdi. Ancak, e, bunların daha onaylı izahnameleri gelmediği için, e, sizlerle paylaşamıyorum. E, Mega Metal ve, e, Sur Tatil Evleri G Y O'nun da, e, S P K bülteninde, e, onay verdi. Ancak, e, daha onaylı izahnameleri gelmedi. Onu da, e, çokça sorulan soru olduğu için, e, sizlere belirtiyorum. E, aynı zamanda arkadaşlar, e, şeker yatırımında bugün talep toplama tarihi belli oldu. Ona da çok kısa bugün de <clears throat> e, halka arz, e, furyası yoğunluğundan gündem değerlendirmesi de yapamıyoruz. Onu da bu araya sıkıştırayım arkadaşlar. E, iki milyon sekiz yüz bin kişi şeker yatırımı katıldı ve on dokuz lot dağıtım oldu arkadaşlar.
E, aynı zamanda geçen halka arzlarımız da e, Ekos, Bin Yatırımlar Holding, Agrot'ta günlerini tavan ile kapattı. E, burada ben tek tek gündem değerlendirmesi videosunu çekiyordum. Onları da yer veriyordum arkadaşlar. Ancak e, bugün takvimimiz biraz sıkışık olacağından e, olmayabilir. Bunu da bu şekilde belirtmek, belirtmek, e, belirtmiş olayım. E, Kuzey Boru halka arzına ben iki yüz doksan T L'lik bir bakiye ile katılım sağlayacağım. sekiz lot ile katılım sağlayacağım arkadaşlar. Bu halka arzımızın da en aşağı ben yedi tavan arasında gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim, kendi düşüncelerim. Son kararı her zaman tabii ki siz verin arkadaşlar. Bir de e, yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. E, sizin de fikirlerinizi, katlo, kaç lot düşeceğini, kaç tavan gideceğini şeklinde yorumlar kısmında belirtirseniz hem bize hem bizlere hem de e, bizi takip eden dostlara e, ön ayak olmuş, e, fikir vermiş olursunuz arkadaşlar. E, sonuçta halka arzlara e, devamlı her gün benim çevremden de sizin çevrenizden de e, biliyorsunuzdur. Devamlı bir katılım sağlama e, olayı oluyor. Devamlı yeni katılımcılar ekleniyor bu halka arz furyasına. Sizlerin de bir faydası olur. E, aynı şekilde bizim de bir faydamız olur arkadaşlar. <clears throat> Yorumlar kısmında her şeyi belirtebilirsiniz. E, kesinlikle e, aklınıza ben bunu sorarsam bir şey kötü anlaşılır mıyım? Şunu sorarsam kötü anlaşılır mıyım gibi gelmesin. E, biz de her şekilde soru soru öğrendik. E, biz de bildiğimiz bir şey değildi. Araştırarak, bilerek, e, sorarak öğrendik. Bunları da sizler için e, tekrar belirtmiş olayım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu yavaştan toparlayalım. Ee, videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol tavanlı, bol kazançlı halka arzlarımız olsun. İyi akşamlar diliyorum.